Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, an itibariyle Kabe'de canlı yayındayız ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan geliyor ve şu anda onu izliyoruz.
Medya.
Evet, evet, Cumhurbaşkanı geliyor ve şu anda canlı yayındayım ben de. Kıymetli dostlar, sanırım Cumhurbaşkanımız geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. İnşallah odur.
Değil. Arkada geliyor, arkada geliyor göründü.
Evet, evet, evet. Evet geldi. Cumhurbaşkanımız geldi şu anda.
Bir dakika.
Kıymetli dostlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Alemin lideri, Cumhur Reis, Sayın Tayyip Erdoğan.
Değerli dostlar, Cumhurbaşkanımız şu anda, Turizm Bakanı da burada. Ve şu anda yayındayız. Kendisini gösteriyoruz. Rabbim mebrur eylesin inşallah.
<laughs> Bana selam verdi. Tayyip Baba!
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldin.
Hoş geldiniz, Allah kabul etsin.
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldin.
O Tayyip burada.
Evet, Cumhurbaşkanı şu anda. Kıymetli dostlar, Cumhurbaşkanı şu anda, evet, İbrahim Kalın, Turizm Bakanı ve ekip şu anda tavaf alanına giriyor.
Tavafa gitti. Abi verdin mi? Evet, evet. Tamam, iyi. Tesbih verdim, çektin mi?
Ve şu anda canlı yayında Cumhurbaşkanı'nı izliyorsunuz kıymetli dostlar. Bize de hoş geldin demek düşer. Nihayetinde şu anda burada.
Of of سوي دعاء.
Evet, Cumhurbaşkanı gidiyor. Ve şu anda Cumhurbaşkanı gidiyor. Hayır hayır kardeşim. Adeta Kabe şu anda. Değerli dostlar, Cumhurbaşkanı giriyor şu anda.
Maşallah maşallah.
Ve Rabbim makbul buyursun, Rabbim kabul buyursun. Rabbim nail eylesin inşallah. Hani?
İçeride önde.
Evet, Kabe'nin kapısının önündeler.
Kıymetli dostlar, şu anda Kabe'nin kapısının önüne vardılar. Evet, Türkiye yani. Evet, Kabe'nin kapısı şu anda açık ve Kabe'nin içerisine giriyorlar. Kıymetli dostlar, Rabbim nail eylesin. Rabbim kabul buyursun cümlemizin ibadatını.
Tam girerken, tam girerken.
Evet, bayanlar girdi Kabe'nin içerisine.
Gel, korkma, gel gel sen. Bana yaslan gel. Bana yaslan.
Evet, Cumhurbaşkanı da şu anda giriyor. Kabe'nin içerisine girdi. Rabbim
İnşallah kabul eyler.
amin.
İnşallah kabul eyler.
Hepinizin selamını Kabe'ye iletiyorum. Hepinizin duasını iletiyorum. İnne ve beytin udi'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübareken ve huden lil âlemin. Yeryüzünün en kutsal yeri, ilk mescidi Kabe-i Muazzama. Rabbim cümlemize hidayet nasip eylesin. Kabe'nin şerefine, saygınlığına nail eylesin. Evet kıymetli dostlar, izdiham var. İzdiham olduğu için yayınımız titremekte. Rabbim cümlemizi Kabe'nin bereketine, Kabe'nin nuruna nail eylesin. Kabe'nin kapısı açık. İçinizden geçen tüm dualarınızı yapınız. İçinizden geçen ne duanız varsa yapınız. Geri çevrilmeyecektir inşallah. Rabbim kabul buyursun ya Rabbi. Kabe hürmetine bizleri mümin ve müminelerden eyle. Rızkımızı bol, geniş ve helal eyle.
Amin. Amin.
Memleketimize, milletimize, alem İslam'a yardım eyle. Bizleri dinleyenlerin selam ve dualarını iletiyorum, kabul eyle. Her ne sıkıntımız varsa bertaraf eyle. Ayrıca revan turizmi başarılı eyle. Rızkını bol ve geniş eyle Kabe hürmetine. Hayırlı müşteriler, hayırlı günler nasip eyle. Bizlerin selamını iletiyorum, kabul buyur. Hepinizin selamını iletiyorum. Cümlemizin selamlarını iletiyorum, Rabbim kabul buyursun. An itibariyle Kabe'nin kapısı açık değerli dostlar, izliyorsunuz. İzdiham var ve şu anda içeri giriyorlar Türkiye ekibi, Cumhurbaşkanı, Başdanışmanı, sözcüsü ve elçilik şu anda Kabe'nin içerisindeler. Kültür Bakanı İbrahim Kalın, sözcü, Cumhurbaşkanı sözcüsü. Tamam şef.
Geri gel, geri gel, geri gel. Geri çıkar.
Tamam abi. Evet değerli dostlar, şu anda askerler tamamen dağıtıyor kalabalığı. Rabbim Kabe'nin şu bereketine bizleri nail eylesin, dahil eylesin inşallah. Allahu Teala bizleri muvaffak kılsın. Rabbim ne duamız varsa kabul buyursun.
Amin.
Kabe'nin kapısı açık, duaların geri çevrilmediği andır. Rabbim bu nura nail eylesin cümlemizi.
Bu arada hareket yok. Kimse de bir şey demiyor. Gel şuraya.
Evet. An itibariyle Kabe'nin kapısı açık ve içeride heyet var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kültür Bakanı, hakeza Türkiye ekibi, ekibi var. Rabbim cümlemizi bu nura nail eylesin. Rabbim Kabe'nin bereketine nail eylesin. Değerli dostlar, Kabe'nin bu güzelliğini sizlere göstermek için bizim için şereftir. Allah'ım her ne muradımız varsa kabul buyursun. Her ne isteğimiz varsa hayırlı bir şekilde getirmeyi nasip eylesin. Dualarınızı iletiyorum. Rabbim kabul buyursun.
Burayı. Allahu Ekber.
Evet, canlı yayındasınız ve izliyorsunuz. Şu anda Kabe'nin kapısı açık, izliyorsunuz.
Telefona dikkat et.
Hada moye. Hada. Efendim. Moye. Şükran. Şükran. <laughs> Şükran cezakallah. Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel geri geri rahat bak. Geri rahat gel gel. Gel abi gel. Abi gel buraya çok rahat. Hiç sıkıntıya girme.
Abi.
Şurası çok rahat bak.
Oh elhamdülillah.
Şuraya gel gel.
Elhamdülillah. <laughs> Evet değerli dostlar, Kabe-i Muazzama'yı görüyorsunuz. Kabe-i Muazzama'nın kapısı açık. Yakınlaştıracağım ama
Bir yere ayrılma. Su doldurup geliyor.
evet, yakınlaştırıyorum şu anda. Rabbim cümlenizi ve cümlemizi bu yola nail eylesin. Ve Kabe'nin bu görkemli anını sizlere gösterdik. Rabbim makbul buyursun. Rabbim sizleri ve bizleri bu nurla nurlandırsın inşallah.
Aleykümselam. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz?
Elhamdülillah iyiyiz.
Allah razı olsun.
Azerbaycan?
A, Türkiye.
Türkiye'den mi?
Evet.
Maşallah.
Evet kıymetli dostlar, Kabe'nin kapısı açık. Olağanüstü bir durum. Rabbim dualarımızı makbul eylesin. Duaların geri çevrilmediği andır. Ya Rabbi bizleri Müslümanca yaşayıp Müslümanca huzuruna almayı nasip eyle. Rızkımızı bol, geniş ve helalinden eyle. Ya Rabbi cümlemize sıhhat ve afiyetleri ihsan eyle. Çoluk çocuğumuzu, aile efradımızı, dostlarımızı, sevdiklerimizi bu nura nail eyle. Her ne sıkıntımız varsa bertaraf eyle. Her ne dileğimiz varsa kabul eyle. Bizleri müminlerden eyle, müminelerden eyle. Selam ve dualarımızı iletiyoruz ya Rabbi, kabul eyle. Bismillahirrahmanirrahim. İnne evvele beytin vudi'en linnâs lellezî bi Bekkete mübareken ve huden lil alemin. Kabe'nin kapısı açık, duaların geri çevrilmiyor bu anda. Bizleri cennet varislerinden eyle. Cemalini gören kullarından eyle. Rızkımızı bol, geniş ve helalinden eyle. Ne sıkıntımız varsa bertaraf eyle. Ne dileğimiz varsa kabul eyle. Bizleri dinleyenlerin selam ve dualarını iletiyorum, kabul buyur. Allah'ım her türlü sıkıntımızı bertaraf eyle. Ya Rabbi her türlü duamızı kabul eyle. Kabe'nin nuruna bizleri nail eyle. Çoluk çocuğumuzu, aile efradımızı, sevdiklerimizi Kabe'nin nuruna nail eyle. Bizleri cennet varislerinden eyle. Bizleri cennet varislerinden eyle. Bizleri cennet varislerinden eyle. Cemalini gören kullarının listesine bizleri dahil eyle. Gecemizi hayır eyle. Gecemizi Kadir gecesi eyle. Affedilmiş kulların listesine dahil eyle. Günahları bağışlanmış kulların listesine dahil eyle. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi rızkımızı bol, geniş ve helal eyle. Ya Rabbi ticaretimizi tebur eyle. Rızkımıza, ömrümüze bereketler, bedenimize sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Bizleri izleyenlerin, dinleyenlerin selam ve dualarını iletiyorum, kabul eyle. Tez zamanda gelmeyi, bu güzellikleri yaşamayı cümlemize nasip eyle. Cümlemizi bu hallerle hallendirmeyi nasip eyle. Kıymetli dostlar, duaların geri çevrilmediği bir andayız şu anda. Evet, duaların geri çevrilmediği bir andayız şu anda. Rabbim kabul buyursun. Rabbim nail eylesin. Kabe-i Muazzama'da sizlerle beraberiz. Kabe'nin kapısı açıldı. Ekip şu anda içeride. Ve inşallah izliyoruz.
Bugün en mutlu gün bizim için abi.
Elhamdülillah Kabe'nin bu anını Rabbim bize gösterdi. Kabe'nin kapısının açık oluşunu, içerisini görüntüledik, bize gösterdi. Ve duaların geri çevrilmediği bu anda Rabbim bizleri bu nurun tüm güzelliğine nail eylesin değerli dostlar. Gecenin bu saatinde sahurunuz bereketli olsun. İftarınız, sahurunuz bereketli olsun. Rabbim bağışlanmış kulların listesine dahil eylesin. Allah'ım ne hastalığımız varsa şifa versin. Çoluk çocuğumuza ehli namaz, ehli iman, ehli Kur'an eylesin. Rızıklarımızı bol, geniş ve helalinden eylesin. Ya Rabbi sev bizi ya Rabbi.
Sevdir bizi ya Rabbi, sevindir bizi ya Rabbi. Kabe'nin kapısı açıkken dualarımızı geri çevirme. Bizleri Müslümanca yaşayıp, Müslümanca huzura almayı, ne sıkıntımız varsa gidermeyi, ne muradımız varsa kabul eylemeyi, ne isteğimiz varsa hayırlı bir şekilde yerine getirmeyi nasip eyle. Allah'ım bizleri izleyenlerin selam ve dualarını ileterek cümlemizi bu nurla nurlanmayı, bu bereketle bereketlendirmeyi nasip eyle. Ya Rabbi duamızı kabul buyur. Rızkımızı bol ve geniş eyle. Allah'ım revan turizmi başarılı eyle. Hayırlı rızıklar nasip eyle. Bizleri dinleyenlerin, izleyenlerin selamını iletiyorum, kabul buyur. Evet kıymetli dostlar, şu anda Cumhurbaşkanı ve ekibiyle beraber Kabe'nin içerisindeler. Askerler etten duvar ördükleri için yanlarına yanaşmıyoruz. Bazen telefonlarımızı elimizden alıyorlar ve biz de arka tarafa geçip o şekilde şu anda sizlerle canlı yayındayız gecenin bu saatinde. Henüz daha sahurumuzu yapmadık. Emin olun açlıktan yani bekliyoruz ama Kabe'nin kapısının açılışını, bu güzel ortamı sizlere göstermek için gayret sarf ettik. Elhamdülillah başarıyoruz.
Allahümme.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Ramazan'ın son on günüdür. Ya Rabbi bağışlanmış kulların listesine bizleri dahil eyle. Kurtulmuş kulların listesine bizleri dahil eyle. Cennet varislerinden eylemeyi nasip eyle. Allah'ım, Allah'ım cümlemizi affeyle. Bizlere merhamet eyle ve bizlere yardım eyle. Ramazan'ın son on günündür. Allah'ım bizleri cennet varislerinden eyleyip rızkımızı bol geniş ve helalinden eyle. Bedenimize sıhhat ve afiyetleri ihsan eyle. Çoluk çocuğumuzla, dostlarımızla, sevdiklerimizle Kabe ile bütünleşmeyi bizlere nasip eyle. Sev bizi ya Rabbi, sevdir bizi ya Rabbi, sevindir bizi ya Rabbi. Sağımızı nurlandır, solumuzu nurlandır, önümüzü arkamızı nurlandır. Bizleri Kabe ehli eyle, Mekke ehli eyle, Medine ehli eyle. Bizleri izleyenlerin selam ve dualarını iletiyorum ya Rabbi, kabul eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Allah'ım yer gök ehlinin dualarına nail eyle. Cümle meleklerin, cümle peygamberlerin dualarına nail eyle. Ya Rabbi kiramen katibin meleklerinin, hamele-i arş, arşı taşıyan meleklerinin, mukarrebun meleklerinin dualarına bizleri nail eyle. Salihlerin dualarına, Sulahanın dualarına, mümin ve müminelerin dualarına cümlemizi nail eyle, cümlemizi dahil eyle. Gecenin bu saatinde ya Rabbi bizleri bu nurla nurlandır, bu bereketle bereketlendir, bu hem hallem hallendirmeyi cümlemize nasip eyle. Selam ve dualarımızı iletiyoruz ya Rab, kabul eyle. Bizleri izleyenlerin selamını Kabe'ye iletiyorum, Allah'ım kabul eyle. Tez zamanda gelmelerini, bu güzellikleri yaşamalarını nasip eyle. Her türlü sıkıntıdan cümlesini ve cümlemizi muhafaza eyle. Bizleri ehli iman eyle, ehli Kur'an eyle, ehli İslam eyle. Darlığımızda, hastalığımızda, can havlinde cümlemizi Ya Rabbi sıkıntılardan kurtarmayı nasip eyle. Evet, şu anda heyet, heyet çıkıyor değerli dostlar.
Şu anda heyet çıkıyor.
Hangi devletin heyetleri?
Türkiye. Türkiye.
Hepsi Türkiye'den mi?
Hı hı.
Türkiye Cumhurbaşkanı
Evet. TAYYİP ERDOĞAN da burada.
Türkiye'den gelen mihmanlar maşallah.
Türkiye'nin prezidentleri shu yerda ekan, maşallah.
Kim?
Türkiye prezidenti shu yerda ekan. Turkiyalik katta katta odamlar shu yerda ekan.
TAYYİP ERDOĞAN.
TAYYİP ERDOĞAN hepsi beraber girmişler.
Evet, evet, evet.
Hanımıyla beraber.
TAYYİP ERDOĞAN.
Şimdi çıkacaklar, onu size gösteriyorum. Değerli dostlar, Kabe'nin kapısı açıkken dua etmeyi unutmayınız. İçinizden geçen dualarınızı yapınız. Bu arada Harun, Harun abimiz de yanımızda, konsoloslukta çalışan. Mesela.